Mekke döneminde indirilen seksen küsür sureden bir tanesi olan otuz ayeti kerimeden meydana gelen Secde suresi. Secde suresinin inşallah on sekiz, on dokuz ve yirminci ayeti kerimelerini ben okumaya, siz de dinlemeye çalışın. Benim okumaya, sizin dinlemeye çalışacağınız ayetlere göre inanıp düşünüp yaşamayı Rabbimiz hepimize nasip etsin. Zaten Kur'an-ı Kerim bunun için okunur. Değil mi? Rabbimiz Kur'an-ı Kerim niçin indirdi? Hepiniz biliyorsunuz. İnsanlar bu kitabı okusun, öğrensin, anlasın. Bu kitabın içindekilere göre inanıp düşünüp yaşasınlar diye indirdi Allahu Teala. Bu kitabı okumadan maksat budur zaten. Herhangi bir şey okumadan maksat da budur zaten. Neyse uzatma. Efemen kâne mûminen kemen kâne fâsikan. Allah'a inanıp güvenip hayatını ona göre düzenleyenle Allah'ın yolundan çıkan bir olur mu? La yestevun. O ikisi bir olmaz diyor Allah. Karşılaştırma yapıyor değil mi? Biz de bazen karşılaştırırız ya. Bir tarafta diyor Allah, benim istediğim gibi inanıp düşünüp yaşayan, bir tarafta da benim istediğim gibi inanıp düşünüp yaşamayan diyor. Şimdi bu ikisi bir olur mu diyor Allah. Olur mu yani, değil mi? Yani eğer kime sorarsanız dünyada olmaz der. Allah da olmaz diyor zaten. La yestevun. Bu ikisi bir olmaz diyor Allah. Öyle değil mi yani? Yalan söyleyenle doğru söyleyen bir olur mu? Dürüstle üçkağıtçı bir olur mu? Öyle değil mi? Aldatanla, değil mi? Dürüst olan ikisi bir olur mu yani? Cimriyle cömert bir olur mu? Bir tane dünyada bir kişi çıkar mı yani? İkisi, evet ikisi de aynıdır, ikisi bir olur diyen bir kişi çıkar mı dünyada? Ne var canım adam cömert olan, cimri olan, cömert olacağına cimri olmuş. Ne var bunda der mi insanlar? İkisi bir olur mu yani? Değil mi? Allah'ın istediği gibi hayatını tanzim eden, düzenleyenle, düzenlemeye bir olur. Dünyası da ahireti de bir olur mu? Zaten arkada sonraki ayetler bunu anlatacak. Emmellezîne âmenû ve amilussâlihat. İkisi bir olmaz dedi ya Allah. Bu kitabın istediği gibi inanıp düşünüp yaşayanlar, salih amel, Allah'ın istediği gibi hayatını dizayn eden, düzenleyenler, baştan sona kadar, doğumdan ölüme kadar. Allah'ın dini, nizamı doğumdan ölüme kadar ki bütün bir hayatı içerisine alır. Doğumdan ölüme kadar aklınıza ne geliyor? Aklımıza ne geliyor? Kur'an'da yüz elliye yakın Allah'ın emir ve yasakları var. Hayatı tanzim eden, düzenleyen, hayatın nasıl olması gerektiğini belirleyen yüz elliye kadar. Sadece namaz değil İslam, sadece oruç değil. Namazsız olmaz, oruçsuz olmaz. O ayrı bir konu. Burada namazı küçümseme değil. İslam bundan ibaret değil.
Bütün bir hayat, Allah'ın nizamı, dini, kitabı, bütün bir hayatı nasıl olması gerektiğini belirleyen ilkelerle dolu, prensiplerle dolu. Alışveriş diyor, ticaret diyor, yeme, içme, hepiniz okuyor, okuyorsunuzdur, duydunuz. Söylediniz belki siz de yüzlerce, binlerce kez. Değil mi? İşte bizim sıkıntımız ne toplum olarak? Bizim problemimiz, sıkıntımız bugün bu. Dini birkaç zaman dilimine, birkaç gece, işte haftada bir cuma, bir de Ramazan ayına sıkıştırma. Halbuki bütün bir hayat. Bütün bir hayat. Şimdi buradan çıkacağız. Ölüm gelmezse, kıyamet kopmazsa, kimimiz memur, kimimiz esnaf, kimimiz tüccar, kimimiz işçi, kimimiz işi olmayan birileri. Bir hayatımız olacak. O hayat kime göre olacak? O hayat kimin istediği gibi olacak? O hayatımızda kimin dediğini yapacağız? İşte Allah diyor ki bak, bana inanıp güvenip benim dediğim gibi yaşayanlar varsa her gün, cuma günü de, perşembe günü de, cumartesi günü de, Ramazan ayında da, Şevval ayında da, Şaban'da da, Mekke'de de, değil mi? Umre'ye gittim, Mekke, Kabe, hacca gittim. Konya'da da veya bilmem Roma'da da, İtalya'da da fark etmez. Dükkanda da, evlenirken, düğünde de, dernekte de. Uzatmayalım. Benim istediğim gibi yaşayanlar var ya diyor Allah. Evet, Rabbimiz bizleri onlardan eyler inşallah. Felehum cennatül meva. Onların gideceği yer cennettir diyor Allah. Al işte bak, Allah cennetlikleri anlattı işte. Demek ki cennete gidecekler bilinirmiş değil mi? Bakın. Allah diyor ki bana, bana, bana inanıp güvenen, benim indirdiğim kitabın istediği hayatı yaşayanlar doğru cennete gidecek diyor. Nüzülen bima kânû yâmelun. Bak buraya iyi dikkat edin. İçinizde Arapça bilenler varsa hemen anladı zaten. Nüzülen bir mükafat olarak, bir şölen olarak bima kânû yâmelun, yaptıklarına karşılık. Demek ki cennete neyin karşılığı gidilecekmiş? Sırf iman yetmiyor, bir de yaptıklarına karşılık diyor Allah. Yaşadıklarına karşı. Demek ki bir hayat yaşıyorsun. O hayat seni nereye götürüyor? İmanla beraber Allah'ın istediği tevhidi bir iman, Allah'ı tek ilah ve Rab kabul eden, onun dışında ilah ve Rab kabul etmeyen bir imana sahip olarak o imana dayalı bir hayat yaşıyorsun. Allah diyor ki ben onları diyor yaptıklarının karşılığı olarak doğru cennete koyacağım diyor. Yaptıklarının karşılığı olarak diyor. Bir şeyler yapmışlar demek değil mi? Bir şeyler yapmışlar.
Ama insanoğlu garip bir varlıktır. Şeytan da var, nefis de var. Nefse de hoş geliyor. Bedava olan şeyler çok kolay olur değil mi? İnsanlar hoş gelir. Mesela bedava sirke baldan tatlı diyor ya adam. Peki bedava bal ne olur bir düşünün. Sirke bile baldan tatlıysa bedava cennet ne olur mesela değil mi? Hiçbir şey yapmadan cennet. Çok iyi oluyor değil mi? Çok iş, işimize geliyor yani. Öyle uyuttular yıllarca insanlar. Cennet Allah'ın, benim de değil. Ki Allah kimi isterse onu sokar. Cennet hiç kimsenin, hiçbir peygamberin de değil cennet. Cennetin sahibi Allah. O kimin gireceğini belirlemiş cennete. Peygamber Aleyhisselam da öyle diyor ya, dikkat edin diyor, Allah'ın malı pahalıdır diyor. Dikkat edin, Allah'ın malı cennettir diyor. Bedel ödemek lazım. Bakkala gidiyorsun, bir ekmek alıyorsun, bedel ödüyorsun. Bir şişe su alıyorsun, bir bedel ödüyorsun. Düşün, Allah'ın anlattığı o nihayetsiz nimetlerin olduğu ve sonsuz kalınacak cennet, herhalde onun da bir bedeli olacak değil mi? E bedava olursa iyi olur yani. Herkesin işine de gelir yani. Bedava iyi, öyle oluyor değil mi? Bak, bedava o ne güzel. Bu bir grup. Kur'an'da ikili anlatım var. Burada olanlar varsa söylüyor, okuyorsunuzdur da. Tekli anlatım yok. Sırf cennet anlatmaz Allah. Sırf cennet cehennem de anlatmaz. İkisini beraber anlatır. Tercih karşıdaki insana bırakır Allah. Şimdi iman ve güzel amel, iyi amel, güzel davranış, güzel hayat cennet dedi. Şimdi öbür grup uzatmayayım. Ve emmellezine fesekû. Bir de yoldan çıkan. Fasık ne demek? Yoldan çıkan. Cennetin yolu var ya. Cennete götüren sırat-ı müstakim var ya. Şimdi biraz sonra iki kere söyleyeceğiz değil mi? İhdine sırat-ı müstakim. Biraz önce söyledik. Bir mümin sadece farzları kırsa günde on yedi kere söyler. Değil mi? İhdine sırat-ı müstakim. İhdine. Ya Rabbi cennete ilet, cennete ilet, cennete ilet, cennete ilet. Değil mi? Sırat-ı müstakim o. Sonu cennet olan yol. Allah o yoldan ayırmaz. Şimdi diyor ki Allah o yoldan çıkanlar diyor. Değil mi? Bak o yol, bir de o yoldan çıkanlar yoldan çıktı, saptı, sapak. Fasık sapan, sapan demek, sapkın. Yoldan çıktı. Biliyorsunuz artık Kur'an anlatıyor. Hepsini söyleyecektim. Onlar ne olacak ya Rabbi? Femavahumun nar. Onlar da cehenneme gidecek diyor. Yani sırat-ı müstakim üzere olursan cennete götürür. O yoldan çıktı mı orası da seni nereye götürür diyor. Allah muhafaza. Ya cennet dururken ne işimiz var değil mi cehenneme bak. İnsanız, zayıfız, güçsüzüz. Ne soğuğa dayanabiliriz ne sıcağa dayanabiliriz. Allah cenneti anlatırken İnsan suresinde ne diyor? La yeravne fiha şemsen ve la zemherira diyor. Ne çok soğuk var ne çok sıcak var. Tam insan havası.
Ne işimiz var cehennemde? Cennet gibi bir yer dururken. Niye sapalım değil mi? Allah'ın yolunda niye çıkalım? Niye şeytanın yoluna girelim? Dost doğru yaşamak varken, dost doğru adam gibi yaşamak varken, insan olmanın gereklerini yerine getirmek varken niye yoldan çıkalım? Adam gibi değil mi? İman, amel, güzel ahlak, dürüst, doğruluk, cömertlik vesaire. Ha şimdi cehenneme girer diyor ya Allahu Teala sapanlar. Küllema eradu en yahrucu minha, o cehennemden ne zaman çıkmak isteseler uidu fiha, oraya iade edilirler Allah korusun. Çıkışı da yok. Çıkışı da yok. Telafisi de yok. Öldün mü bitti. Onlara denir ki ve qile lehum. Onlara denir ki zuku azaben nar. Tadın aza- ateş azabını. Ellezî kuntum bihi tukezzibun. O azap yokmuş gibi yaşadınız. Yani öyle bir hayat yaşadınız ki siz. Sanki sorgu olmayacak, hesap olmayacak, cennet yok, cehennem yok gibi yaşadınız. İşte bunun karşılığı bu azabı tadın denilecekmiş Allah korusun. O zaman biz ne yapalım? Allah var, kitap var, ölüm var, cennet var, sual var, hesap var, cehennem var gibi yaşayalım inşallah. Arada fark var değil mi bak? Cennet ve cehennem var diyerek yaşamakla cennet ve cehennem yokmuş gibi yaşamak arasında fark var değil mi? Biri ticarette dürüst olur, öbürü ticarette üçkağıtçılık yapar, sahte. Biri kandırır, aldatır, birisi aldatmaz, kandırmaz. Biri çalar, hem kendi malını hem toplum malını, öbürü çalmaz. Çünkü hesap var, cennet var çünkü. Rabbimiz bu bilinçte yaşayıp ölmeyi bizlere, eşlerimize nasip eylesin inşallah. Ela inna ahsene.